Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu DMC'lerin antrenman taktikleri. Şimdi DMC dediğimizde şurada görmüş olduğunuz DMC'mize bakalım. Defansif orta saha. Şimdi savunmada gördüğünüz gibi hepsi var. Yani top çalma, markaj, pozisyon alma, kafa vuruşu, cesaret. Hani bu noktada biraz DC'ye benziyor. Hücum olarak hücum alanına sadece pas vermesi gerekli. Pas verme ihtiyacı hissediyor. Hatırlarsınız DC'de bu yoktu. Hatta DL'de orta vardı. Neyse hücumda pas verme istiyor. Fiziksel ve zihinsel gelişimde ise 5 alanın 4'ünü ihtiyacı var. Yani hız haricinde kondisyon, güç, agresiflik ve yaratıcılığın tamamına ihtiyacımız var. Dolayısıyla yapacağımız antrenman programları bu 10 alanı da içeriyor olması lazım. 5 tane savunmadan, hücumdan bir tane pas verme, fiziksel ve zihinsel gelişimden de hız hariç diğerlerinin hepsine sahip olmamız gerekiyor. Peki bunu hangi antrenman programıyla yapmamız lazım? Hemen antrenmanlara geliyoruz. Alıştırmalara bakalım. Şimdi arkadaşlar savunma antrenmanı. Hatırlarsınız rakibe pres uygulama bu alanda 5'te 5 sağlıyordu DC'de ve DL'de. Dolayısıyla rakibe pres uygulama bizim yine vazgeçilmezimiz ama tek başına vazgeçilmezimiz değil. Çünkü rakibe pres uygulama içerisindeki agresiflik fiziksel ve zihinsel gelişimi etki ediyordu. Oradan almış oluyorduk. Top çalma, markaj, pozisyon alma ve cesaret. Bunların tamamı savunma bölümünde vardı. Dolayısıyla rakibe pres uygulamayı mutlaka almamız lazım. Bunu ve dolayısıyla içindeki 5 elemanın, yani 5 geliştirme taktiğimizin, 5 yeteneğin tamamı da bizim DMC'mize uyuyor. Hiç boşa çıkmıyor. Aynı şekilde arkadaşlar top çevirme de var. Top çevirme hem kolay bir antrenman, rakibe pres uygulama gibi zor değil. İçerisinde kondisyon ve agresiflik fiziksel ve zihinsel gelişimi arttırıyor. Pas verme hücum özelliğini arttırıyor. Hatırlarsınız pas verme hücum özelliğimiz de vardı. Top çalma ve pozisyon almada savunmayı arttırıyor. Dolayısıyla top çevirmede 5'te 5 bütün özelliklere sahip olarak bize yardımcı oluyor. Bir sonraki üçüncü kullanmamız gereken şey ise kafanı kullanma antrenmanı. Bu da kolay bir antrenman. Kolay olması bizim başarı kondisyonumuzu daha az azaltması anlamında güzel. Kafanı kullandığı da arkadaşlar 4'te 4 tamamı. Hem yaratıcılığımızı geliştiriyoruz fiziksel ve zihinsel gelişimden. Pas verme ve pozisyon alma, aynı zamanda kafa vuruşu. Bu 4 alanın 4'ü de bize uyuyor. Dolayısıyla rakibe pres uygulama, top çevirme ve kafanı kullan alanlarının tamamı bizim DMC'mizin mutlak geliştirmek zorunda olduğumuz bütün temel özelliklerin hepsini karşılıyor. Sadece arkadaşlar karşılamayan burada tek özellik kaldı. Yani bizim DMC'miz içerisindeki, hemen şurada oyuncuları seçtiğim şuradan DMC'den göstereyim. Burada arkadaşlar sadece karşılamadığı bir tek güç kaldı. Top çalma, markaj, pozisyon alma, kafa vuruşu, cesaret, pas verme, kondisyon, agresiflik ve yaratıcılık, bunların tamamını şu 3 antrenmanla alabildik. Sadece güç bu 3 antrenmanın içerisinde yok. Peki bu 3 antrenmanın haricinde, yani pardon, savunmadan rakibi pres uygulama, top çevirme, kafanı kullan. Bu 3 antrenmanla 10 tane geliştirilmesi gereken özelliğin 9'unu geliştirebiliyoruz. Almamız gereken güç için arkadaşlar hücumcuyu durdur. Orta seviye bir antrenman. Bunu da almamız lazım. İçerisinde ne var? Güç var istediğimiz olan. Top çalma, markaj, cesaret. Bu geri kalan üçü de bize uyuyor. Top sürme. Sadece bu hücum özelliği içerisinde bizim ilk etapta ihtiyacımız olmayan bir özellik. Ama 5'te 4 gayet güzel bir oran. Hücumcuyu durduru aldığımız zaman da arkadaşlar hem gücümüzü arttırıyoruz, hem top çalmamızı, markajımızı hem de cesaretimizi arttırıyoruz. Dediğimiz gibi top sürmede ekstra hediyesi olmuş oluyor. Ama savunma bölümünden bu 4 antrenmanla biz sahip olduğumuz tüm özellikleri geliştirebiliyoruz. Peki bunun haricinde geri kalan 2 antrenmanda da ne yapabiliriz? Hem arkadaşlar gücümüzü arttırmak için, çünkü sadece bir yerden güç alıyoruz. Diğerlerinin hepsini en az iki yerden güç alabilirken, yani top çalmayı, pas vermeyi veya markajı, pozisyon almayı pek çok yerden alabilirken gücü sadece tek bir yerden aldık. Germe antrenmanı arkadaşlar. Germe antrenmanında kondisyon aynı zamanda vermiş oluyor bize. Hız ve çeviklik fazladan. Hıza ihtiyacımız yok DMC için. Çeviklik de zaten kaleci antrenmanı. Ve arkadaşlar buradan alabileceğimiz bize 4'te 3 oranında uyan kondisyon, agresiflik ve kafa vuruşunu geliştirebileceğimiz ısınma antrenmanı. Isınma antrenmanını da beraber aldığımızda gayet güzel olmuş oluyor. Tabii bunları bu şekilde yerleştirmiyoruz. Şöyle ki ısınma antrenmanıyla başlamamız gerekiyor. Ve hemen şöyle geleyim. Germe antrenmanıyla bitirmemiz gerekiyor. Bunun yanında rakibe pres uygula, top çevirme, kafanı kullan ve hücumcuyu durdur. Bu şekilde bir antrenman seti bize çok büyük faydalar sağlayacaktır. Isınmayla başlıyoruz, germeyle bitiriyoruz. Bunu daha önceki videolarda söylemiştim. Germe antrenmanı içerisinde zaten bu konuda bilgilendirmesi vardı. Antrenmanlara germeyle başlayıp germeyle bitirirsek ne kadar faydalı olacağından da bahsediyoruz. Normal gerçek spor aktivitesi olarak. Şimdi burada da arkadaşlar setimiz böyle olmalı. Isınma, rakibe pres uygulama, top çevirme, kafanı kullan, hücumcuyu durdur ve germe. Bu antrenman seti birebir. Peki arkadaşlar aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hücum alanında hiç DMC'yi geliştirebileceğimiz bir özellik yok mu? Elbette var arkadaşlar. Özellikle pas verme gördüğünüz gibi Pas verme antrenmanı hücum içerisinden yükseltmemiz gerekiyordu. Şimdi hızlı kontrataklar bu noktada çok çok iyi. Yaratıcılık, pas verme, bu iki özelliğini bizim DMC'mizi geliştirebiliyoruz hızlı kontrataklarla. Hızlı kontratakları aldığımız zaman gördüğünüz gibi çok zor bir antrenman ve bunu aldığımızda otomatikman kondisyonumuz 10.5'tan daha yükselecektir. Hangisini çıkarttığımıza bağlı. Mesela rakibe pres uygulama zor bir antrenman. Rakibe pres uygulamayı ama kaldırmayı istemem ben şahsen çünkü 5'te 5 bütün hepsi içerisinde vardı. Belki arkadaşlar hücumcuyu durdurup kaldırabiliriz ve %12 ile gelir. Hücumcuyu durdur yerine hızlı kontrataklarla hem çok fazla yükseltmemiş oluruz kondisyon seviyemizin düşmesini. Hem de etkili, dengeli bir antrenman programı olabilir. Veya bunun yerine istediğimiz başka bir özelliği de kaldırıp atıyorum işte top çevirmeyi veya kafanı kullanı kaldırıp yerine hızlı kontratakları da alabiliriz. Bunun haricinde hem pas vermemizi geliştirebileceğimiz hem de diğer özelliği arttırabileceğimiz slalom top sürme var. Hızlı kontratak yerine slalom top sürmeyi de kullanabiliriz. Ama dediğim gibi bu zorunlu değil. İçerisinde hem pas verme var hem de kondisyon var. Ama bunun yanında bizim çok ihtiyacımız olmayan hız ve top sürme antrenmanları da veriyor. Eğer siz DMC'nizin daha ileri koşup top sürüp cambazlık yapmasını istiyorsanız bu takdirde elbette slalom top sürmeyi de alabilirsiniz ama DMC'den beklenmeyen özellikler de içeriyor. Bunu bilmemiz lazım. Evet arkadaşlar, DMC'yi geliştirebileceğimiz antrenman seti son olarak bu şekilde. Hatta burada tekrar savunmadan hücumcuyu durduru alayım, koyayım. Evet, bu şekilde gördüğümüz gibi böyle bir antrenman programıyla DMC'mizden maksimum faydayı sağlayabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma üye olmayı unutmayın diyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bununla beraber gerek ST, gerek AMC, gerek AML, AMR gibi özelliklerin olduğu veya diğer savunma elemanlarının olduğu videolara da bakabilirsiniz. Ve bu videoyu takip edecek olan diğer mevkiyi geliştirme videolarımız da inşallah kısa zamanda gelecek diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.